beşi pas geçerek yüzde yirmi beşle dayattığını zikrediyor. Yüzde yetmiş beşe talip olmadı mı? Farkında mısınız? Talip olmuyorlar. Kimse milliyetçi olaya, oylara talip olmuyor. Kimse Atatürkçü oylara talip olmuyor. Niye olmaz arkadaş? İnsan iktidarın bugün yüzde kırk bir oy almış olması hiç kimseye mantıklı gelmiyor mu? Çünkü amaç iktidar olmak değil ya. Ben anlatmaya çalıştığım hikayenin özü buradan başlıyor. Örgüt Türkiye'de iktidar olmak mı istiyor zannediyorsunuz? Türkiye'de iktidar mı olmak istiyor? Yani P K K terör örgütü bu ülkede iktidar mı olmak istiyor? Yok arkadaş. Adam bu ülkede devlet olmak istiyor. Ayrı bir devlet olmak istiyor. Bunu görmeyenlerin böyle uzun uzun kelimelerle ben terör uzmanıyım, ben bu ülkede siyaset yaptım, ben bunu yaptım diyenlere ben gülüyorum. Adam Türkiye'de iktidar olmak istemiyor kardeşim. Adam devlet olmak istiyor ya.
Ya uzun vadeli planı onun diyorsunuz.
Varlık sebebi o.
Bugün veya yarın, bakın bugün veya yarın.
Varlık sebebi o.
Türkiye'nin bugüne kadarki herhangi bir milli çıkarı konusunda.
Ya önümüzdeki seçimi değil,
İsterseniz Azerbaycan,
Sayın Hakan.
daha uzun vadeli bak.
isterseniz Azerbaycan, isterseniz Libya. Bakın Libya konusunda komutanımla aynı fikirdeyiz. Libya'da muhakkak Türkiye'nin bulunması konusunda aynı şeyi düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'nin çıkarını savunuyor komutanım. Türkiye'den heyet gitti Libya şeye, Libya'ya. H D P heyeti gitti. Anlaşmayı feshetin diye konuşmaya gittiler.
İyi de C H P'de hayır oyu verdi tezkereye.
Bakın bunun için toplantıya gittiler. Arkasından Azerbaycan için tam tersi olan Ermenistan'a, arkasından Irak'a, arkasından Esad'a. Ya arkadaşlar siz herhalde ya benimle aynı yerde yaşamıyorsunuz, ülkede yaşamıyorsunuz ya da başka bir ülkede yaşıyorsunuz. Ben bu ülkeyi anlamıyorum.
Peki.